Önce tabii iki ana başlık var. Birincisi sahadaki durum. Yani Kobani'den Haseki, Kamışlo'ya kadar, Derik'e kadar ne var ne yok, neler yaşandı gün içerisinde. Bir bunun özetini rica ediyoruz. Bir diğeri de Şam'la Rojava arasındaki görüşmelerle ilgili yeni de bilgiler var. Bunun detayları var mı? Ne kadar yakınız bir anlaşmaya ya da değil miyiz? Bununla ilgili son bilgiler varsa bunu da bizimle paylaşırsan izleyicilerimle, izleyicilerimizle en azından bir duruma da açıklık getirmiş oluruz.
Evet Erdal, şu an sahada Rojava'da e, e, bugün belli bir sakinlik var. Askeri anlamda en azından saldırı anlamında bir e, sakinlikten bahsedebiliriz. E, ancak e, e, şu anki e, sözü edilen, e, bahsedilen bu görüşmelerin e, ya da ateşkesle ilgili, müzakerelerle ilgili e, evet Şam'da ya da H T Ş tarafında iki gündür sürekli kamuoyunda, sosyal medyada anlaşmaların olduğuna dair bilgiler paylaşılıyor. Ancak özel yönetim tarafından da yine K S D ya da Mazlum Abdi tarafından herhangi resmi bir açıklama şimdiye kadar yapılmamış. Sadece şunu biliyoruz, evet Mazlum Abdi, İlham Ahmet Şam'a gittiklerini, işte bir görüşme yapıldığına dair bir görüşmenin olduğu, ancak içeriğiyle ilgili hangi maddeler üzerinde bir anlaşma sağlandığı ya da detayları ne olduğu ile ilgili resmi bir açıklama yok. Bununla ilgili aslında kısaca şu, şu, şunu da ifade etmek istiyorum. Şimdi şimdiye kadar birkaç kere ateşkes ilan edildi ve birkaç kere şu, şu an saldırılarla birlikte birkaç kere de görüşmeler oldu. Ancak burada anladığım ya da sahada yansıyan biçimiyle bir taktik durumu söz konusu Erdal. Yani müzakere, müzakereler için ya da görüşmeler için de ateşkes için de. Şimdi bir oldu bitiye getirme durumu var. E, baskı e, üzerinde e, bir şeyleri dikte edip kabul ettirme durumu söz konusu. E, örneğin iki gündür şu an e, gündemde olan e, Şam tarafında sürekli açıklamalar yapıldı, işte anlaşmalar yapıldı, hatta anlaşmalarla ilgili birçok madde sıraladığı ile ilgili bu bir taktik olarak da aslında e, değerlendirebiliriz. E, bunu yapıyorlar ama şu an şeyi bekliyoruz. E, Özellikle e, e, özel yönetim ve ya da Mazlum Abdi tarafından bir e, açıklamanın yapılmasıyla ilgili bir e, beklenti var.
Ne, ne zaman bekleniyor bu Delil?
Ama resmi olarak şu an bir açıklama yapılmamış.
Delil, bu açıklama bu akşam mı bekliyoruz açıklamayı ya da yarın ya da yarından sonra mı? Bu konuda K S D kaynakları, özel yönetim kaynakları herhangi bir bilgi paylaşıyor mu? Bir bilgi veriyor mu?
Şöyle bir durum var. Dün dünkü görüşmede sadece bir görüşme olduğunu, resmi bir şeyin imzalanmadığı ile ilgili bir, bazı bilgiler vardı. Ancak şu anda bir bilgi var. Mazlum Abdi ve İlham Ahmet tekrardan Şam'a gittiklerini ve şu an yapılan anlaşmalar içinde artık resmi olarak imzalanıp öyle mi açıklama yapacaklar ya da e, bu Şam'ın öne sürdüğü şartları kabul etmeyip farklı bir açıklama mı yapılacak? Bu konuda daha net bir, bir bilgi yok Erdal.
Yani bu müzakerelerle ilgili ya da bu süreçle ilgili anladığımız belirsizlik devam ediyor. Netleşmiş bir süreç yok. Süreç devam ediyor. Yani bunu söyleyelim. Demek ki tamam üzerinde bir mutabakat olmadığı için açıklama yapılmıyor. Şimdilik böyle anlıyoruz ama açıklama da bekleniyor. Bunu da ekleyelim.
Şöyle bir durum da var Erdal. Şunu da ifade edeyim. Şimdi Mazlum Abdi'nin daha önceki açıklamalarında da şu vardı. E, mutabık kalınan bazı noktalar var ama e, bazı noktalar da daha üzerinde müzakere edilmesi ve tartışılması gerektiğiyle ilgili şeyler var. Büyük ihtimalle e, açıklamanın yapılmamasının nedeni e, tamamıyla bir e, bütün bu maddeler üzerinde bir anlaşma sağlanırsa ya da bir imza atıldıktan sonra bu açıklama yapılabilir. Ya da tersi, bu, bu bize teslimiyeti dayatıyorlar ve biz de bunu reddediyoruz.
Peki.
Böyle bir açıklama da gelebilir. Her iki ihtimal de var Erdal.
Peki e, sahadaki durum ne? Yani e, hem askeri güçler açısından tamam, yani diğer günlere göre daha sakin bir gün olduğunu söyledin ama e, yine de temas hatlarına baktığımızda işte Haseki'de, e, Derik'te, Kamışlo'da, e, Kobani'de, yani halk ne diyor bu duruma? E, askeri güçler ne diyor? Özerk yönetim ne diyor? Yani sokağa çıktığında bu mesele nasıl konuşuluyor? Ya ilgi odağı burası mı ya da e, insanlar e, olası saldırılara karşı hazırlıklarını mı sürdürüyorlar?
Erdal, durum şu. Az önce ifade ettiğim sakinlik karşı tarafta bugün bir saldırı olmadığı anlamda bir sakinlik var. Ancak şu an Kamışlo'da, Haseke'de, yani Rojava'nın bütün kentlerde e, halk sokaklarda e, ve e, silahlanıp kendi kentlerini koruyorlar. O direniş pozisyonu sürdürüyorlar. Yine askeri e, ön hatlarda da, cephelerde de e, e, Y P G güçleri, Y P J güçleri yine e, silahlanıp E, halkla birlikte mevzilerde bekliyorlar, tetikteler ve diren, hem halk tarafından hem de askeri güç, güçlerin direnişlerini sürdürüyorlar. Bu konuda herhangi bir e, problem yok. Özellikle e, Dört parça Kürdistan'daki yapılan serhildanlar ve bu e, ulusal bilincin gelişmesi, ulusal birlikteliğinle, e, birlikteliğin gelişmesiyle birlikte aslında e, muazzam bir e, şey, durum var. E, herkes şu an sokaklarda bu durumu, bu şeyi tek taraflı acaba müzakere oldu mu artık tamamıyla müzakereye e, sırtımızı dönelim buna inanalım gibi bir gündem yok. Çünkü e, bu yapıya güvenmiyorlar. Buradaki halk, özellikle Kürtler H T Ş'ye, Colani'ye güvenmiyorlar. A B D'nin e, ve şu anki Kürtler üzerindeki politikalara güvenmiyorlar. Uluslararası diğer e, aktörlerin politikalarına güvenmiyorlar. Güvenmedikleri için e, var olan, tamam bir arada diplomatik anlamda görüşmeler, müzakereler olabilir. Bunda bir problem yok. Ama kendi direnişlerini, kendi ülkelerini savunmak için e, tamamıyla bir e, direniş ve seferberlik hali e, hala da sürüyor bütün e, Rojava'da.
Peki Kobani, Kobani ile ilgili durum ne? Elimizde hangi bilgiler var son olarak?
Biliyorsunuz Kobani e, kuşatması evet yani kırılmış değil, tamamıyla bir e, kuşatma altındadır. E, evet bazı e, yardım kuruluşları ya da Birleşmiş Milletler'in e, e, alana ya da Kobani'ye gönderdiği bazı yardım şeyleri oldu. E, ancak e, Şam dediğimiz ya da bu H T Ş Colani hükümetinin özel bir politika burada uyguluyorlar. Ee, örneğin şimdi Tişrin Barajı'nda elektrik ve suyu oradan alıyorlar ve bu, bunu kapatmışlar. Baskılardan kaynaklı kısmi bir e, esneklik gösterdiler ama canları istedikleri gibi de tekrar kapatabilirler. Ee, yani o Kobani kuşatması hala devam ediyor. Halkın o e, bütün o insani ihtiyaçlar daha karşılanmamış. Aynı zamanda Kobani'nin e, bütün e, cephelerinde şu an e, gerek Y P G ve Y P J savaşları mevzileri de ama karşı tarafta da işte yine çetelerin yani e, Colani çeteleri, Türkiye bağlı çeteler aynı şekilde yığınak yapıp e, olası bir durumda tekrar e, saldırı yapma pozisyonlarını koruyorlar. E, dönem dönem o hücreleri de devreye giriyor. Özellikle e, Haseke'de o hücreler de devreye giriyor. E, provokasyon yapma şeyleri de oluyor. Her ne kadar halk bunu e, önlemeye ya da e, etkisiz hale getirmeye çalışsa da e, hala da bu durum devam ediyor. E, belli ki belli ki onlar da eğer e, farklı bir e, gelişme ya da farklı bir anlaşma yapılmasa e, tekrardan var gücüyle saldıracaklarını e, insan görebiliyor. Çünkü yapılan yığınaklardan biliyoruz, hazırlıklarından biliyoruz. E, bölgede yine Türkiye'ye bağlı İHA SİHA'lar sürekli e, keşif yapıyor, dolaşıyor bölgenin üzerinde e, dolaşıyorlar. Bu da haliyle bu işin e, yani savaşa bir hazırlık olduğu anlamına geliyor e, Erdal.
Peki Delil, son olarak şunu da sor, sor, sorayım. Yani seferberlik kapsamında e, Güney Kürdistan başta olmak üzere yine Kuzey Kürdistan'dan, Avrupa ülkelerinden e, savaşa katılmak için gençler geliyordu. Yine sivil toplum örgütlerinin düzenlediği kampanyalar vardı seferberlik kap, kapsamında. Güney Kürdistan'dan yardımlar yapılıyordu. Bu yardımlar halen gelmeye devam ediyor mu? Seferberlikle ilgili durum nedir?
Erdal, biliyorsunuz özellikle Güney Kürdistan'da dün seferberliğe katılan bir genç Haseke'de şehit düştü. Şu an Haseke'nin birçok ön cephelerinde özellikle seferberliğe katılan gençler cephede direnişle, direnişlerini sürdürüyorlar. Ve dışarıda özellikle Başûrê Kürdistan'da, yine Bakurê Kürdistan'daki halkın seferberliğe katılımı sadece protestolar ya da gösteriler dışında doğrudan Rojava'ya gelip buradaki halkın direnişine, buradaki halkın seferberlik çağrısına uyma durumu devam ediyor. Ee, yine özellikle bu yardım konvoyları, e, Güney Kürdistan'da gelen yardım konvoyları yine çeşitli e, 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 yardım kuruluşların gönderdiği yardım e, e, konvoyları var. E, çünkü e, biliyorsunuz e, özellikle Rakka'dan, Tabka'dan, yine Derazor'da e, ve e, şeyden Halep'ten, Şeyh Mesud ve Eşrefiye'den gelen siviller var, Kürtler var. E, hemen hemen her kentte ciddi bir e, e, sıkıntılar var. Yani ihtiyaç anlamında ciddi, ciddi sıkıntılar var. E, insanlar örneğin e, okullarda, e, bodrumlarda e, yerleştirilmiş e, haldeler. Kış koşullarında birçok e, ihtiyaçları e, maalesef e, istediği şekilde karşılanmıyor. E, o nedenle e, ona rağmen e, dışarıdan gelen e, seferberliğe katılan e, halkın e, buradaki halka desteği son derece önemli e, ve büyük bir moral kaynağı olduğunu görebiliyoruz.